Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un canlı yayınından komik görüntüleri ve aşk dolu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti birbirlerine çok yakışıyorlar ve aşk dolu, hayat dolular. Ben de sizler için özel kareleri bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İkilinin çok güzel görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalıp videolarımı izlerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Hala kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar.